YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size canlı yemler hakkında bilgi vereceğim. Biliyorsunuz balıklarımızı biz kuru yemlerle besliyoruz, pul yemlerle besliyoruz. Bunlar da balıklarımız için besleyici bir yemler olsa da markadan markaya değişiyor, besleyici yemler olsa da balığımıza vereceğimiz bir canlı yemin yerini maalesef tutamıyorlar. Canlı yemler gerçekten çok faydalı. Balıklarınıza haftalık olarak canlı yem vermenizi öneriyorum veya en az 3 haftada bir canlı yem vermelisiniz bence. Canlı yemin faydaları nelerdir? Yavru balıkların daha hızlı bir şekilde büyümesine, yavru balıklarının daha çabuk renklenmesine sağlıyorlar. Anaç balıklarda ise canlı yem balıkların çiftleşme arzusunu artırıyor. Yani balıklarınız daha çok çiftleşiyor ve her yavrulamada daha çok yavru yapıyor. Mesela bir yavrulamasında bir lepistes 10 tane yavru yapıyorsa canlı yemle beslerseniz 15 tane yavru yapabiliyor, 20 tane yavru yapabiliyor. Çünkü erkek balıkların sperm kalitesini arttırıyor canlı yemler. Bunun bilgisini verebilirim. Canlı yem olarak balıklarımıza ne verebiliriz? Su piresi verebiliriz, benim kullandığım. Artemia verebiliriz. Dondurulmuş kan kurdu verebiliriz. Bu gibi canlı yemleri verebiliriz. Tabii ki evimizde canlı yem bulunduramıyorsak canlı yemin yerine geçecek besin değeri yüksek, protein değeri yüksek yemler bulundurmamız gerekiyor. Bunun için benim kullandığım bir yem var. Şöyle bir yem var. Rotifish galiba. Marka reklamı gibi oldu ama bu yemi kullanıyorum. Bu yemde canlı yem yerini tutmasa da protein değeri yüksek bir yem. Nasıl veriyorum peki balıklarıma? Bunlar hakkında size biraz bilgi aktarayım. Bunun için akvaryumdan bir bardak su alıyorum. Daha sonra bu kutudan canlı yemden yarım çay kaşığı döküyorum balıkların sayısına göre. Karıştırıp balıklara veriyorum. Dilerseniz bunu uygulama olarak şimdi yapalım. Evet, şimdi canlı yemimizi hazırlayalım. Bir bardak veya yarım bardak su almamız gerekiyor. Bunu şırıngayla da alabilirim ama süreci hızlandırabilmek için yarım bardak su alıyorum akvaryumdan. Aldım. Şimdi canlı yemimizi açıyorum. Bir çay kaşığı yardımıyla yem alıyorum içinden.
Biraz fazla oldu. Evet. Şu kadar yem aldım. Bunu şimdi döküyoruz ve bunu karıştırıyorum. Yaklaşık 30-40 saniye karıştırıyoruz. Bunu direkt akvaryuma döken arkadaşlar da var. Arkadaşlar bunu direkt akvaryuma dökmüyoruz. Çünkü canlı yem olduğu için önce bunu hazırlamamız gerekiyor. Kuru yem değil. Direkt akvaryuma dökmüyoruz. Pet shop'lara sorduğum zaman dökün diyor ama dökmenizi önermiyorum. Sindirim sorunları yaşanabilir balıklarınızda. Evet, bu işlemimiz de tamam. Şimdi yemin dibe çökmesini bekliyoruz. Evet, dibe çöken yemlerimiz var. Bardağın dibine çöken canlı yemleri şırınga yardımıyla çekiyorum. Evet, çektim. Şu anda görüyorsunuz zaten içinde artemyalarım. Şimdi bunları gelin birlikte balıklara verelim. Evet. Bir şırınga artemyayı balıklara veriyoruz. Ve izliyoruz. Afiyetle yiyorlar, görüyorsunuz. Bir şırınga daha verelim. Evet, bir şırınga daha hazırladım. Şöyle dökelim. Höpür höpür yiyorlar, görüyorsunuz. Bu şekilde siz de balıklarınıza artemia verebilirsiniz. Bu artemia ne diye geçiyormuş? Kabuksuz artemia olarak geçiyor. Pet shoplardan veya internetten siparişini verebilirsiniz. Oldukça faydalı bir yem. Deniyorum, kullanıyorum. O şekilde size öneriyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu gün içerisinde izliyorsanız iyi günler dilerim. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar dilerim.